Bu metinde kullanılan anlatım tekniklerini ve biçimlerini yazınız. Eve dönerken uzaklardan trenin düdüğünü duydum. Kulaklarım o kadar rüzgarın dedikleriyle, uzak dalgaların çağlayan ahengiyle meşguldü ki hayatın gündelik hakikatlerine davet eden bu düdük içimde bir şey yırttı. Saffet'i almak için istasyona yetişmek imkanı kalmamıştı. Fakat o eve gelir de beni bulamazsa arkamdan gelecekti. Oynak, şeffaf, uçan kar tozları arasında Saffet'in şişman gölgesini arayarak geliyordum. Tamam, şimdi şişman gölgesini arayarak geliyordum dediği için burada bir betimleme olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz arkadaşlar. Olay anlattığı için öyküleme olduğunu söyleyebiliriz. Söyleyebiliriz. E yine olay anlattığı için bir anlatma tekniği olduğunu söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Şöyle anlatma tekniği söyleyebiliriz. Devam edelim. Eve yaklaşırken iki aydan beri ilk defa dudaklarımda şarkı söylemek için kımıldayan bir şekil hissettim. Kapıyı Nesrin açtı ve sırıttı. Yukarıdalar dedi. Demek Saffet gelmiş, sobanın önünde ısınıyordu. Merdivenleri ikişer ikişer atlayarak çıktım. Kapıyı ittim, girdim. Seni tembelsin diye başlamak istiyordum. Vücudumun soğuktan, sahradan topladığı bütün kudretle kalbim çarptı. Kapıya dayandım. Azize'nin küçük kızı, küçük yüzü gömülmüş gibi duran kocaman kürkünü çıkarmak için eğilmişti. E, kalpağında, henüz çıkarmadığı asker paltosunun kürklerinde, hatta kirpiklerinde karlar toplanmıştı. Evvela beni o gördü. Beyazlanmış kirpiklerinin arkasında sarı gözleri parladı zannettim. Azize bir kolu çıkmış, bir kolu kürkte üzerine atıldı. Seni hıyanet seni, haber vermeden kaçarsın ha, biz seni işte böyle buluruz. Saffet'ten mi haber aldınız? Burada bir karşılıklı konuşma yok mu arkadaşlar? Var. O, o yüzden diyalog olduğunu da söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. Cevabımız bu şekilde olur. Bu metindeki anlatıcı ve bakış açısını yazınız. Eve dönerken uzaklardan trenin düdüğünü duydum. Duydum yüklem. Kim duydum? Ben duydum. Kulaklarım o kadar rüzgarın dedikleriyle, uzak dalgaların çağlayan ahengiyle meşguldü ki hayatın gündelik hakikatlerine davet eden bu düdük içimde bir şey yırttı. Kimin içinde? Benim içimde. Değil mi? İçimde diyor, dikkat. Saffet'i almak için istasyona yetişmek imkanı kalmamıştı. Fakat o eve gelir de beni bulamazsa arkamdan gelecekti. Arkam benim arkam. Oynak, şeffaf, uçan kar tozları arasında Saffet'in şişman gölgesini arayarak geliyordum. Ben geliyordum. Tamam, artık emin oldum. Arkadaşlar, ben kişisi olduğu için birinci kişili anlatım var mı? Birinci kişili anlatım var. Birinci kişili anlatım varsa bakış açısı nedir? Kahraman bakış açısıdır. Çünkü olayı hem yaşayan hem de anlatan kişi aynıdır. Kahraman bakış açısı diyoruz ve cevabımız bu şekilde olur.
Bu metinde altı çizili sözcüklerin anlamlarını yazınız. Hakikat diyor arkadaşlar. Hakikat ne demek? Gerçek demek. Gerçek. Sahra diyor. Sahra, Sahra çölü aklınıza oradan gelsin, çöl. E, kudret bir işi yapabilme, direnmeye, direnmeyi yenme gücü diyebiliriz. Şöyle bir işi yapabilme, bir direnmeyi yenme gücü. Tamam. Kalpak e, kesik koni biçiminde deri, kürk veya kumaştan yapılmış başlık. Kısacası başlık. Tekrar söylüyorum. Kesik koni biçiminde deri, kürk veya kumaştan yapılmış başlık. Hıyanet, hainlik. Şöyle hainlik yapma diyoruz. Cevabımız bu şekilde olur. Bu parçadaki yazımı yanlış sözcükleri bulup aşağıya doğrularını yazınız. Kuyucaklı Yusuf okuduğum Türk romanları içinde ayrıntıların en mükemmel, en ustaca kullanıldığı romanlardan biri. Arkadaşlar, buradaki romanları ifadesinin küçük yazılması gerekiyordu. Yani şu şekilde romanları büyük harfle değil de romanları küçük harfle olmalıydı doğrusu diyoruz. Devam edelim bakalım. Sabahattin Ali'de inanılmaz bir gözlem gücü, inanılmaz bir bellek var. Sabahattin Ali'de var derken diyemedim. Sabahattin Ali'de var derken onda bulunma anlamını kattı. O yüzden Ali'de ifadesi yanlış. Ali'de şeklinde olacak. Evet, Kuyucaklı Yusuf'ta çizdiği dünyanın böylesine renkli, sıcak ve inandırıcı olması bence büyük ölçüde yaşantısından gelen gözlemlere, ayrıntılara bağlı. O pek önemsizmiş gibi görünen küçük küçük ayrıntılar romana tam bir somutluk kazandırıyor. Birdenbire kendinizi anlatılan kasabada. Birdenbire ifadesi ayrı yazılmaz. Birdenbire ifadesinin şu şekilde ayrı yazılması bir yazım yanlışıdır. Nasıl yazılması gerekiyor? Birdenbire bitişik yazılması gerekiyor. Devam edelim. Olayların ve insanların arasında buluveriyorsunuz. Buluveriyorsunuz ifadesi ayrı yazılmaz. Çünkü bu bir tezlik fiilidir. Kurallı birleşik fiildir. Kurallı birleşik fiiller nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Buluveriyorsunuz şeklinde bitişik olacaktır diyoruz. Devam ediyorum. Ee, romandaki dünya. Hangi dünya? Romandaki dünya arkadaşlar. Romanda Romandaki ki ayrı yazılmaz. Nasıl olacaktır? Şöyle romandaki şeklinde ki bitişik yazılacaktır. Cevaplarımız bu şekilde olur diyoruz.
Bu parçada yay ayraçlarla boş bırakılan yerlere hangi noktalama işaretleri getirilmelidir? Genç kadın İstanbul'u tanıdıkça Mümtaz'a hak veriyordu. Şimdi Mümtaz'a hak veriyordu. Yüklemim cümlem bitti. Genç kadın burada özne, özneden sonra virgül getirilmesi son derece doğru. Virgül getiriyoruz. Bir gün ona artık konuşma olacağı için buraya iki nokta, buraya da konuşma çizgisi. Kuzum senin yaşın bu kadar genç. Öyle e, olduğu halde bütün bu eski şeyleri neden seviyorsun diye sordu. Şimdi nereden seviyorsun ifadesi bir soru cümlesi ama devamında küçük devam ettiği için buraya virgül getirmemiz gerekiyor. Tamam, e, devam edelim. Balkan Harbi içinde İstanbul'a dönüşünde birdenbire nasıl değiştiğini, nasıl kendi hayatımızın kaynakları etrafında dolaştığını, değiştiğini, dolaştığını, iki tane sıfat fiil var. Bunlar artık eş görevli sözcüklerdir ve eş görevli sözcüklerin arasına virgül getirilecektir. Yani önce virgül getirdik, sonra iki nokta, sonra konuşma yapacağı için konuşma çizgisi, sonra virgül, sonra yine en sona virgül geldi. Cevabımız bu şekilde olur. Bu parçadan hareketle aşağıdaki tabloya birer örnek yazınız. Ek fiil almış sözcük diyor arkadaşlar. İstiyordu ifadesine baktığımızda istiyordu. Şimdiki zamanın hikayesi. Bir tane daha yazalım varsa hemen bakıyorum. Beklemişti. Şöyle beklemişti ifadesi. Ayrılma durum eki den dandır arkadaşlar. Nedir o da? Yataktan. Yataktan. İlgi eki ın indir. Nedir mesela? Herkesin gördüğünüz gibi. Belirtme durum eki gitmesini sondaki i. Gövdeden türemiş sözcük fırlatıp, sabırsızlıkla, sabır, sabırsız, sabırsızlık. Öncelikle gövde ne demek? Sabır burada isim kökü arkadaşlar. Sız siz yapım ekidir. Kökün bir yapım eki almış haline gövde deriz. Onun üzerine gelen yapım eki de nedir bizim için? Gövdeden türemiş sözcüktür. Onu da demiş olalım. Ee, yine girişmek ifadesi, girmekten giriş, girişten girişmek, gövdeden türemiş sözcüktür diyoruz. Cevaplarım bu şekilde. Aşağıdakileri bu dizelere göre cevaplayınız. Nazım birimi hemen dört tane dize gördüğüm için nazım biriminin dize olduğunu, şöyle dörtlük olduğunu söyleyebiliriz. A, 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 B olduğu için bunun ben bir düz uyak olduğunu söyleyebilirim. A, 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 B düz uyak dedik. E, feryat, tat, at. Bakıyoruz. Redif yok arkadaşlar. Burada redif yok diyorum. Peki uyak var mı diye bakıyoruz. Adı, tadı, feryadı. Adı ifadesi sürekli geçti. Gördüğünüz gibi zengin uyak olduğunu söyleyebiliriz. Devam ediyoruz. Ölçüsü ne? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizli Hece ölçüsüyle yazıldığını söyleyebiliriz. Evet, cevabım bu şekilde olur. Bu eserlerin karşılarına yazarlarını yazınız. Çalı Kuşu kimin? Reşat Nuri Güntekin'in. Kiralık Konak arkadaşlar. Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Ateşten Gömlek, Halide Edip Adıvar. Halide Edip. Bugünün Saraylısı, Refik Halit Karay. Kürk Mantolu Madonna, Sabahattin Ali'nin eseridir diyoruz. Yukarıdaki metnin yapı unsurlarından kişi, yer ve zamanı inceleyiniz diyor arkadaşlar. Uzun bir metin olduğu için kayıttan önce okudum, söylüyorum. Kişilerden bir tanesi kimdir? Şöyle Haceli. Ondan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi muhtar. Sonra bakın burada kim var? Şöyle kaymakam, Bayram, kaymakam, Bayram, Irazca, köylüler. Bir de Hatça var arkadaşlar. Evet. Tamam mı? Şimdi e, yere baktığımızda tabii ki Karataş Köyü ve muhtarın evinde de kısmen geçiyor biliyorsunuz ki muhtarın evi. Zamana baktığımızda toprağı kazıdığı ilk gün, temelin kazıldığı akşam, bir de ertesi gün kavramları zamanla ilgili kavramlardır diyoruz. Bu parçanın alındığı metin türü nedir? Bu türe ait dört özellik yazınız. Türk Edebiyatı'nın önemli kalemlerinden biri olan Nezihe Meriç'in Keklik Türküsü adlı öyküsünde çok beğendiğim iki cümle vardır. İnsanın evi çok güzel olmayabilir diye düşünürdü ama evine giden yol illa güzel bir yol olmalıdır. Elbette yol ve hayat birbirine çok yakıştırılan iki kavram. Kişi ancak bir yola girdiği zaman anlamıyor mu yolda olduğunu? Yani hayatta. Arka kapak yazısına bakarsanız Selim Bektaş'ın ikinci romanı ve diğer kutsal şeyler de bir yol romanı olarak sunuluyor okuruna. Yolun sonunda her zaman ışık olmak zorunda değil. Bazen yol başladığı yere döner denilerek tanıtılan bir roman bu diyor arkadaşlar. Şimdi bunun türüne baktığımızda eleştiri, Ve dört tane özelliğini yazacağız. Ee, düşünsel planda yazılır. Anahtar kelimeleriyle yazıyorum. Düşünsel bir planda yazılır. Tamam. İkincisi arkadaşlar nedir tabii ki? Konu yazının sonuna kadar değerlendirilmekte olan yazar veya esere bağlı kalmalıdır. Eleştirmen eleştirisinde belirttiği iyi ve kötü e, gibi kavramları eserden aldığı örneklerle desteklemeli. Yazar eleştirisinde nesnel olmalı. Nesnel olmalı. Öznel ifadelerden kaçınmalı. Dili açık ve yalın olmalı. Eleştiriyi okuyuculara okutacak olan yazarının konuyu ele alışı, kendi düşünceleriyle yorumlayışı ve anlatımında kullandığı üslubudur. Eleştirisi yapılacak eser bütün boyutlarıyla ele alınmalı. Yani eser bütün boyutlarıyla ele alınmalıdır diyoruz. Cevabımız bu şekilde olur.